اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم افلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون La tarkuzu وارجعوا إلى ما اترفتم فيه ومساكنكم ومساكنكم لعلكم تسأنون صدق الله العظيم. Öyle inanıyorum ki bu Allah Azze ve Celle'nin zikri sadece kalplerimizi mana bakımından ikna eder, mana bakımından. Ala, bi zikrillah tatmainnul kulub tatmin eder değil. Bundan daha fazlası yani kad ca'akum min rabbikum. cenab diyor, diyor ki Rabbinizden size öğüt geldi. Ve şifaun lima fi's suduri. Ve göğüslerde her ne varsa lima fi's suduri. Onların hepsine şifa ve huden ve hidayet kaynağı ve rahma ve rahmet. Bunların hepsi farklı boyutlar ve hepsi Cenab-ı Hak'tan bize gelmiş durumda. Dolayısıyla bize her boyutuyla tesir ediyor olabilir. Nitekim Allah Azze ve Celle dedi ki فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ اُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُب۪ينَ اللّٰهُ نَزَّلَ اَحْسَنَ الْحَد۪يثِ kitaben muteşabihan mesaniye. Allah sözün en güzelini indirdi. İkili benzeşen bir kitap olarak kitaben muteşabihan mesaniye. Böyle de tanımladı bu en güzel kitabını. Sonra dedi ki takşa'irru minhu culudul lezina yahşavna rabbahum. Rablerinden çekinen kimselerin, Rablerine saygısı olan kimselerin derileri, bakın deri, derileri ondan takşair ru, yani böyle hani deri ürtmeye başlar, deride tüyler diken diken olmaya başlar, tüyleri ayaklanır, derinin de bir dili vardır, deri de konuşur, o da derinin, derilerimizin verdiği bir tepkidir. Cenab-ı Hak bu tepkiden bahsetti. Kendi sözüyle ehsenel hadis sözüyle derilerimiz arasındaki etkileşimden bahsetti. Demek ki biz sadece kalbimize ulaşmasını, kalbimizde mana oluşmasını ve bunun sonuçlarını konuşuyoruz. Allah azze ve celle bedenimize ilk temas ettiği yer deridir. Daha oradan başlayarak Dedi ki tesir başlıyor. Takşairru minhu culudullezina yahşavne rabbuhum. Rablerinden çekinen kimselerin derileri ondan ürpermeye başlar. Dolayısıyla ilk durak yani bu ses bize doğru gelirken mesela Kur'an okunuyor ve üzerinize o Kur'an'ın sesi böyle dalgalar halinde çünkü ses dalgadır. Dalgalar halinde hiçbir iğne ucu boşluk bırakmayacak şekilde üzerinize yayılıyor üzerimize geliyor ve bize ilk temas ettiği an bize ilk teması derimizdir yani alnımızda derimize burnumuzda derimize elimizde derimize kulağımızda da derimize derimizden kulağın oradan içeri de girmeye başlar ama diğer yerlerde deriye etki içeri giremez ses kulaktan içeri girer ama Cenab-ı Hak dedi ki daha dur içeri girmeden önce bu üzerinize değdiği yerlerde bile onun tesiri başlar. تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَا رَبَّهُمْ Bundan ürpermeye başlar. Bu nasıl bir tesir, nasıl bir kitap ki Cenab-ı Hak dedi ki لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا ala عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا biz daha indirseydik onu sen dümdüz olmuş korkuyla ürpertiyle hem zemin olmuş yerle bir olmuş görürdün. Şimdi bu tesirin demek ki sadece hani bazıları sadece derisi üzerinden lafzıyla lafzının tekrarıyla müstefid olduğunu söylüyor. Buna karşı çıkan diğerleri diyorlar ki ya anlama gelin anlama, anlam olmadan, anlamı bilmeden olmaz bu iş. Bunlar haklılar çünkü anlam bu sözün, bu hitabın esas itibariyle içeriği, esas itibariyle özü ama bu kez bu tarafta da bazıları diyorlar ki lafzının da hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Yani lafzının tekrarının hiçbir değeri yok, hiçbir tesiri yok. Bu da yanlış. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin hitabının, sözünün her bakımdan insana faydalı, her boyutta insana belli bir yarar sağladığını düşünmek daha doğru. Çünkü Cenab-ı Hakk'a جَاءَكُمْ مَوَعِظَةٌ Boyut boyutu itibariyle. Ve şifa olma fi şifa olması itibariyle. Ve huden hidayet olması itibariyle. Ve rahma ve rahmet olması itibariyle. Bunların hepsi belli nüanslarla farklı boyutlar. O yüzden Cenab-ı Hak bu okuduğumuz ayette böyle bir teşbihe gitti. Belki teşbih kelimesi haksızlık olur, doğrudan bir anlatım olabilir ve hatta olur ki gün gelir bunun ilim dilini çözebilir. Yani bir gün ilim dese ki arkadaş bizim şu çıkardığımız sesler, şu konuştuklarımız var ya, bizim derilerimiz bile anlıyor. Derilerimiz bile bunu aslında depoluyor dese. Çünkü ağaç dedik, ağaç dedik, sonra bir gün kalktık dedik ki ağaç her tarafı resmini çekiyor, içinde biriktiriyor. Olan biten her hadiseyi içinde katman katman depoluyor değil mi? Biz öğrendikçe onun da bir dili olduğunu, onun da bir kayıt dili olduğunu, sonuçta kaydediyor. Yani ona bakarsanız diskte de baktığınız zaman bir şey görmüyorsunuz. Ama kaydediyor, bir dili var. Çözebilirseniz o dili size görüntü çıkarıyor, hadiseleri, yazıları çıkarıyor, bildiğin görüntüleri, her şeyi depolayabiliyoruz öyle değil mi diskin üzerinde? Dolayısıyla önemli olan bilgiyi depolayıp depo, depolamadı. Eğer depoluyor ise bir gün bunun dilini çözdüğümüzde, haa bak bu, bu olan biteni kendisi anlıyor ve içinde bunları depoluyor, biriktiriyormuş. Allah Azze ve Celle derilerimizi laf olsun diye böyle bir tesir altına girdiğini e, söylüyor değildir. Biz sadece bir teşbih gibi görüyoruz, Cenab-ı Hak ifadesinde teşbih de demedi. Yani böyle gibidir gibi bir şey demedi. Doğrudan bir anlatım ile diyor ki تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ Rablerinden çekinen kimselerin derileri ondan ürperir. Diken diken olur. Bir tepki veriyor. Dolayısıyla etki burada başladı ve bu etki daha dur kalbe gitmedik kulaktan içeri girmedik daha manaya. O zaman diyebiliriz ki Kur'an'ın insandaki birincil etkisi derisinden başlıyor. Daha mana mana bile henüz daha başlamadan. Çünkü mananın gerçekleşeceği yer, kişinin kalbine ulaştığı yer, halbuki daha deriden başladı. Belki bu cümlemiz bile yanlış. Belki mana deriye o sirayet eden, nüfuz eden, den belli bir manayı da biz hissetmeye başlıyor olabiliriz. Çünkü buna dair çok gözlemler var. Yani adama Kur'an okuyorlar, hiç manasını bilmiyor ve bakmışsın bunun tesiri altına girmeye başlıyor. Ve diyor ki burada ne deniyor, burada ne dendiğini öğrenmek istiyorum başlayan bir etki var, bu etkinin oluşturduğu bir merak var ve bu merakın bir sezgi, meraktan daha öte bir sezgi ama bu kendi varlığıyla uyumlu bir sezgi, barışık, hani sıcak geliyor dedikleri kabilden, yaratıcısından olduğu için tesirinin onda hoşnutluk oluştu. Bir gün bir Arabi geldi, bir ayet duydu, bu duyduğu ayetin fasda bima tu'mar ayeti olduğu söylenir. Hemen secde etmiş. Demişler ki ya sen yani ne oldu? Ne anladın da bu üç kelimeden? Demiş yani çok olağanüstü bir ifade bu. Fasla bima tu'mar. Henüz daha vahyi vahin temel mesajını ondan sonra tevhidi, imanı daha buralara gelmeden başlayan bir tesirden bahsediyoruz. Bu Arapça olduğu için değil, bu Allah'ın kelamı olduğu için. Dolayısıyla sırf Arapçaya düşmanlık edeceğim diye Allah'ın özgün kelamına karşı rahatsızlık göstermeyelim. Allah bunu Türkçe olarak indirseydi de o zaman o Türkçesi için bunu söyleyecektik. Ama Allah Azze ve Celle Arapça indirdi. Bu kelam Allah Azze ve Celle'nin kelamı olarak, özel olarak Allah'ın kelamı olduğu için bu tesire sahip. Bu bir başkasının yorumuyla, mealiyle o tesirden belli düzeyde kayıplar olur. Çünkü her geçişte verim kaybı olur. Mananın geçişinde de kayıp olur. Lafzın geçişinde de zaten lafız artık başkasının kurduğu bir lafızdır. Mesela meal Deki lafız başkasının kurduğu bir lafızdır. O yüzden lafızdan lafıza baktığınızda yani bir, bir ayetin alt alta onlarca mealini dizdiğinizde hiçbirinin lafzı değeriyle eş değer değildir veya aynı değildir. Başka başka lafızlar onlar ama ayetin orijinal kaynak metin yani vahin kendisi orijinal bir lafza sahip ve o alemlerin Rabbinden indirilme. Tenzilum min Rabbil alemin. Niye çok görüyorsun? O lafzın da tesiri olacağını, o lafzın da kişinin daha derisinden başlamak suretiyle etkisi olacağını. Dolayısıyla bir ifrat ve tefrit var her iki tarafta. Bir taraf manaya karşı duyarsız, alakasız okuyor, okuyor, okuyor. Halbuki Cenab-ı Hak diyor ki وَاِذَا قُرِعَ عَلَيْكُمُ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا lehu. Size Kur'an okunduğu zaman, ''Dinleyin!'' Ama Cenab-ı Hak ayeti bitirmedi. وَاَنْصِطُوا Bu kez وَاَنْصِطُوا emri geldi, bu ne demek? Bu dikkat kesilin demek, İntibah. intibah manaya olur, dinlemek sese olur yani, dinlersiniz böyle oturup dinliyorsunuz. Ama manayı yakalamak için ve manaya kilitlenmek için ayrıca bir çabanız yoksa, bütün bir hutbeyi dinlersiniz çıkarsınız, Derler ki ne anlattı hoca hutbede, bugünkü cumada ne anlattı? Valla hiçbir şey hatırlamıyorum. Bak inanmayacaksın ama ben cumaya gittim. Hani korkuyor cumaya gitmediğini düşünecek. Çünkü biz yanılmıyorsam çocukken böyle bir şeyimiz, böyle deneyimimiz olmuştu. Böyle imtihan edince, hoca mı imtihan etti kim bilmiyorum, bir şey hatırlamadık. Ama dedik ki vallahi bak gittik yani yemin edebiliriz. Biz de kendimizi suçladık, yani orada olduğu halde bir insan koca cumadan hiçbir şey hatırlamaz mı? Hiçbir şey bilmez mi? Eğer sadece dinlersen eğer أنصتو yani manayı da yakalamak için ayrıca bir çaban olmazsa hiçbir şey hatırlamazsın. Konuşulur konuşulur oradan çıkar gelirsin. Yani uyumana da gerek yok, o esnada ses giriyor içeriye ama sen başka bir manayı işte işi götürüyorsun, dersi düşünüyorsun, başka bir şeyi, ticareti düşünüyorsan mana olarak irtibatsızsın. Halbuki ses olarak irtibatlısın. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki Kur'an size okunduğu zaman ses olarak irtibata geçin, dinleyin. Ama bu yetmez ve ensıtû ve manaya da dikkat kesilin. Bunu ben şöyle teşbih ediyorum. Böyle hani bir şey dinliyor adam. Mesela radyo dinliyor böyle veya sonuçlar açıklanıyor, öğrenciler sınav sonuçlarını dinliyorlar, kaçırmaması lazım. O yüzden herkes ne yapıyor esnada? Böyle bir insanlardan boşluk bana bırakın da manayı yakalayayım diye. İşte Allah Azze ve Celle ensitu diye emretti. Manayı da takip etmeye çalışın diye. Bu Allah Azze ve Celle'nin bir emri. Dolayısıyla ne mananın önemini vurgula, vurgulayalım derken lafzın değerini, Hitabın Cenab-ı Hak'tan gelen orijinal boyutunu ve bu boyutun içinde kapsadığı nice e, şifayı, rahmeti yok saymamız gerekmez. Bunları seveceğiz, bunları yaşayacağız diye de manadan uzaklaşmamız gerekmez. Bu karşılıklı tarafların birbirlerinden uzak yaşadıkları, her ikisinin de uçuk kaçık ve istikametten uzak bir e, yani olması gereken noktadan uzaklaşmış haldeki durumları. Tam tersi hem manayı hem mananın lafzını kıymetlendireceğiz, kıymetlendirmemiz gerek. Onun bize yani Kur'an okunduğu zaman inanacağız ki Allah Azze ve tam da dediği gibi şu anda benim derili, derilerimden başladı bunun tesiri. Ve bu lafı o kadar Cenab-ı Hak'ın verdiği bu manayı o kadar ciddiye alacağız ki gidip derileri çalışacağız. Derinin sesle doğrudan ilişkisi nasıl olabilir? Böyle bir arada irtibat var mı? Deri sesle nasıl bir etkileşime gidiyor? Derinin derideki hücrelerin sesle bu anlamda bir iletişim boyutu var mı diye bu kez oradan bir ilim zorlayacağız. Cenab-ı Hak diyecek ki bak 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 benim sözümü ne kadar ciddiye aldılar. Gittiler çalışıyorlar. Ama sonra şöyle demeyecek Cenab-ı Hak. Ya benim sözümde o kadar da ciddi şeyler yok yani. Bak bu kadar da ciddiye almayın. Tam tersi Allah Azze ve Celle'nin kelamı harfinden kelimesine, kelimesinden cümlesine, cümlesinden anlatım fasıllarına hepsi son derece özenli, itinalı bir kulun asla sözüne benzemeyecek şekilde ap ayrı Allah Azze ve Celle'ye özgü bir nizamdadır, intizamdadır, içeriktedir, manadadır ve güzelliktedir, şifadadır. Bunların hepsine haizdir çünkü Allah Azze ve Celle'nin katındandır. O yüzden Cenab-ı Hak böyle dedi. تَقْشَعِرُ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ Sonra ne olur bu ürperti ilk tesir. ثُمَّ تَل۪ينُ جُلُودُهُمْ Sonra deriler yumuşamaya başlar. Cenab-ı Hak sonra dedi ki, telinu culuduhum ve kulubuhum ve kalpleri yumuşamaya başlar. Neye ila zikrillahi Allah'ın zikrine. Dalika hudallahi yehdi bihi men yasha. Bu Allah'ın hidayetidir. Cenab-ı Hak dilediklerine bu hidayeti. Aynı ayette Kimlere dilediğini de söyledi. تَخْشَعِرُ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَعُونَ رَبَّهُمْ Cenab-ı Hakk'ın dilemesi tanımsız, rastgele değil. Allah Azze ve Celle hikmetle, hakim çünkü. Kimlere dilersin? ''Ya Rabbi Sen bunu biz de o dilediklerinden olmak istiyoruz.'' dediğimiz zaman Kur'an'da ayet ayet kimler için bunu dilediğini ifade ediyor. Dalika hudallahi İnna Allah la yehdil Mesela zalimlerse Allah'ın meşiyeti, hidayet meşiyeti zalimlere işlemez. Fasıklara işlemez. İnna Allah la yehdi men huve musrifun murtab. Musrif kimseye, rayb üzere, kuşku üzere yaşamayı adet edinmiş. Bilgilenerek kuşkudan çıkmaya emrine karşı kayıtsız hidayet etmez. Dolayısıyla ilahi meşiyetin istikamet var ve Cenab-ı Hak bunu bize bildirmiş. Diyor ki bu yaşanan bir hidayet, daha deriden başlayan ve kalbe kadar uzayan kişiyi böyle yumuşatan ثُمَّ تَل۪ينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ kulubuhum ذِكْرِ اللّٰهِ Bu yumuşama, bu bahsettiğimiz Cenab-ı Hakk'ın müminler için yaşattığı ve gönderdiği hitabın kitabın, zikrin tesirinin daha deriden başlayan ve kalbe uzayan. Buna karşı tedbir alan kimse ne yapıyor? Bunu önlemeye, bunu kesmeye çalışıyor. Yani güneş mesela son derece tesirlidir öyle değil mi? Güneşin tesirinden yani eğer etkisine bırakırsan kendini korunamazsın. Nasıl peki tedbir alacaksın? Şemsiyeyi açacaksın. Şemsiye güneşlik demek araya bir engel koyacaksın. Anca böyle kendini koruyabilirsin ve bu etkiyi kendinden savabilirsin. İşte kafirlerin yaptığı da bundan gayrı bir şey değil. Cenab-ı Hak dedi ki, كَانَتْ اَعْيُنُهُمْ فِي غِطَاءٍ عَنْ ذِكْرِ Bir gıta ile zikrinden Cenab-ı Hakk'ın kendilerini gözlerini perdelediler. O yüzden de şimdi madem ki zikir içeri girdikçe deriyi ürpertir, kalbi yumuşatır ve tatmin ederse eğer zikir girmezse ne olur? Yumuşamamış olan şey nedir? Katıdır. Cenab-ı Hak dedi ki فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ Kalpleri Allah'ın zikrinden kas katı olan o kimseler. Bu öyle katılaşır, öyle katılaşır, öyle katılaşır ki Cenab-ı Hak dedi ki kel hicarati av eşeddu kasva taşlar gibi olur. Yani düşün nice insan var içinde bir taş kitlesi gibi, taş gibi değil, taş kitlesi gibi taşıyor. Cenab-ı Hak sonra dedi ki gibisi fazla au eşeddu kasva au kasva hatta katılığı sertliği taştan daha beter. Eğer Kur'an'la irtibatımızı, Cenab-ı Hakk'ın vahiyiyle irtibatımızı, Allah Azze ve Celle'nin gönderdikleriyle irtibatımızı keserek yaşamaya kalkışırsak daha derimizden başlayan bir katılaşma, kalbimizden başlayan bir katılaşma bizi taş keser. Ve bu bizim görmediğimiz bir boyut. Düşünsenize içinizde taş gibi bir organ taşıyorsunuz. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبٌ مِنْ ذِكْرِ Kalpleri Allah'ın zikrinden kas katı olan kimseler. Cenab-ı Hak dedi ki وَاِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ لَنْهَارِ Öyle taşlar var ki içlerinden nehirler boşalır, fışkırır. Dolayısıyla taşa bunların kalplerini benzetmek hakaret olur. Bunlarınki daha اَوْ kasva, Daha şiddetli bir kasvete sahip. Neden? Bu irtibat kesildiği zaman, ama bu irtibatın önünü kesmez ise bir kimse, o zaman işte iradesini kullanarak, demek ki zikir ile etkileşime girip girmeyeceğine kişinin kendisi karar verir. اِنَّمَا تُنذِرُ مَنْ اِتَّبَعَ الذِّكْرَةَ Sen zikrin peşine düşen kimseyi, ancak uyarabilirsin. Adam zikirden kaçınan kimse ise onu uyaramazsın. Allah Azze ve Celle Resulüne dedi ki olmaz başaramazsın. Eğer adam zikirden kaçınan bir kimse ise tedbir alıyor, önlem alıyor. O yüzden dedi ki فَذَكِّرْ اِنَّمَا اَنْتَ مُذَكِّرْ Sen hatırlat ama sen ancak sadece hatırlatıcısın. Leste aleyhim bi musaytir. <laughs> Yoksa sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Yani dolayısıyla zikirden kendisini zikrin etkisine bırakıp bırakmamak kişinin tam da bu hayatta yaşadığımız iradesinin ta kendisi. Çünkü kendisini zikrin etkisine bırakan kişi kişiyi zikir yumuşatacak. Daha derisinden başlayarak etkisi altına alacak ve onu hidayete çekecek. Ama hayır ben bu etkiye girmek istemiyorum derse o zaman uzak duracak, kaçınacak. O yüzden Kur'an'da eğraz sıkça geçiyor. O yüzden Kur'an'da yüz çevirmek, o yüzden Kur'an'da duymamaya çalışmak. Hz. Nuh Aleyhisselam ne diyor ya? Kaçınıyorlardı. Elbiselerini estağşûne <laughs> thiyâbahum. Elbiselerini çekiyorlardı. Yani kafasını elbisesinin içine gömüyor ve ısraru ve istekbaru istikbar bu verilen tepkiler bu zikre karşı onların aslında kullandıkları irade dolayısıyla cenab-ı ki zorlayacak değilsin fedekker inma enta muzekker lesta alayhim bimusaytir sen onların üzerinde bir zorba değilsin akuul kavli hada ve estagfirullahal azim li ve lekum ve mu'minin ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى